Do my thing, running solo, no pay. Having nightmares where everything fade to black. I tell my girl, hold up, I'll be right back. Steady smoking that and then I make a.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Adımlarına dikkat et. Adımlarına dikkat et. Adımlarına dikkat et. İçimde büyüyen bir güç hissediyorum. Biri onu uyandırabilir mi? Adımlarına dikkat et.
Dikkat edin, düşman kayıp.
İlk kan. İyi oyundu. İnfaz edildi.
Yakaladım.
Bir düşmanı katlettin.
Yakaladım. Dikkat et. İblis ısırığının panzehiri yoktur.
Düşman katledildi.
Adımlarına dikkat et. Güç için can atıyordum. Ve şimdi gücün kendisiyim.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Adımlarına dikkat et. Yakaladım. Eğer ölmek istemiyorsanız benden kaçmayın. Adımlarına dikkat et. Güven beynimizin içinde Truva virüsü gibidir.
Seri katil. İki de iki. Düşman katledildi.
Adımlarına dikkat et.
Acaba tuzağıma basma şerefi kime ait olacak? Yakaladım.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti.
Yakaladım.
Durdurulamıyor. Takım arkadaşın katledildi.
Adımlarına dikkat et.
Ezip geçti. Takım arkadaşın katledildi.
Adımlarına dikkat et.
Özür dilerim.
Saldırılarıma hiçbir güvenlik dayanamaz. Yakaladım.
Takım arkadaşın katledildi.
Yakaladım. Şifre kırıldı. Bir dahaki sefere daha güçlü bir tane seç. Adımlarına dikkat et. Yakaladım.
Düşman katledildi.
Adımlarına dikkat et.
İki de iki.
Ne acınasılar ama. İşte sistemleri kusurlarla dolu.
Rakipsiz. Takımın bir kule yıktı.
Onlar sadece avucumdaki birer oyuncaktan ibaret. Yakaladım.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Onları kapana kısılmış fare gibi görmeye bayılıyorum.
Takımın bir kule Yıktı.
Yakaladım. Adımlarına dikkat et.
Düşman katledildi.
Yakaladım.
Toplan.
Hacklenemez bir sistem mi?
Tamam.
<laughs> İşte bundan şüpheliyim.
Özür dilerim.
Yakaladım.
Kana susamış. Takımın bir kule yıktı.
Yakaladım. Virüs birden fazla biçim alır. Ben de öyle. Antivirüs mü? <laughs> Güldürme beni.
Bağlantı kesiliyor.
Adımlarına dikkat et. İblis beni değil, ben iblisi kontrol ediyorum.
Kuleniz yıkıldı.
Adımlarına dikkat et. Benim gibi bir virüs sistemlerinize ağır gelebilir.
Efsanevi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman takımın bir kule yıktı. Durdurulamıyor.
Adımlarına dikkat et. Antivirüs mü? <laughs> Güldürme beni. Adımlarına dikkat et.
İblisi kışkırtmak, ölüme koşmak gibidir.
Adımlarına dikkat et. Adımlarına dikkat et.
Acı içinde kıvranacaklar.
Ezip geçti.
Adımlarına dikkat et. Adımlarına dikkat et. Ne acınasılar ama. İşletim sistemleri kusurlarla dolu.
Kana susamış.
Adımlarına dikkat et.
Durdurulamıyor.
Dikkat et. İblis ısırığının panzehiri yoktur.
Ezip geçti.
Sınırsız güç beni cezbediyor.
Efsanevi. Takımın bir kule yıktı.
Hacklenemez bir sistem mi? <laughs> İşte bundan şüpheliyim.
Takımın bir kule yıktı. Efsanevi. İkide iki. Düşman katledildi. İkide iki.
Yakaladım.
Rakipsiz. Rakip katledildi. Takımın bir kule, bir kule yıktı. Buraya kadar. Zafer.